Ediyoruz lan.
Canım ya.
Yarabatça, yarabatça, hacca, yarak yarabatça.
Annemle babam bu konuda yine böyle düşünmüşlerdir eminim. Bu arada ben onlara hayranım biliyor musun? Onlarla tanışmayı çok isterdim. Onlara teşekkür falan ederdim ben de.
Neden?
Senin gibi şahane bir şey yapmışlardı mı? Gülücük müydü o? Ben güldürdüm sanki seni az önce bir ufak tebessüm ettin gibi çünkü.
Sarıldım falan. Ben de seni affettim zannettim.
Yiğit kapıyı da kapat Yiğit. Yiğit kapıyı da kapat. Kapıyı kapatıver.
Evet.
Joker kırk iki hoş geldin. İyi akşamlar sana da. Gittim güç hocam.
Evet, ders doğru. O zaman sana son bir soru.
Ara senin elmas senin mi? Veya hoca. Niye yükledin?
Bu dersi oturabilir miyim?
Ne yüklemiyor?
Hayır. Zehra'nın onlar.
Bana ne? Abi benim hesabımı yükleme. Ona gidin başka hesap yükleyin ya.
Elmas çıkacak.
Vay vay vay, geldim ki gözümü seni.
La başka hesap seçin, başka hesap yükleyin. Amına koyayım karışıyor üstü.
Sen ne hadsiz, ne aşağılık,
Hatlar karışıyor ondan sonra yükleyince.
Kaç elmasın?
ne bilmez bir insansın ya.
Kaç yok? altı yetmiş mi öyle bir şey ya.
İnsan birazcık düşünmez mi?
Ben onu ayarlarım ona.
Onu geri ver de.
Şu an veremem zaten abi.
E niye şu an veremiyor? Şu an yükleyecek zaten.
Şu an şeyim yok abi. Google Play'de şey yok. Bana ne amına ya?
Allah'tan söyledim ha.
Bana vallahi kimse bir şey yok.
Olmayan parayı niye yüklüyorsun oğlum? Senin paran mı var?
Sonra dün gece nasıl geçti daha duydun mu?
Alarım.
He? Sana biraz açıklama yapacağım.
Yüklerim.
Bile bile yüklemediysen ben adımı değiştireceğim şurada.
Hoş bulduk reis. Beni alır mısın? Alayım Joker kırk iki hoş geldin. Alayım gel bekle.
Duramıyorum ben. Ben yine sana karşı duramıyorum.
Kankam hoş geldin. Kanka büyük harfle yazma. Büyük harf bana seviyor. <clears throat> Yonca elmaslar olan arkadaşlar Yonca elmaslarını atarsa seviniriz. Kanka ben sana grup kodu verdim. Grup koduna gel.
Hocam grup ödevi değil değil mi? Kendimiz yapacağız.
Evet Aybüke, bir ekstra ödev.
Tüh ya. Üzüldüm bak. Anlamadım. Keşke yine grup ödevi olsaydı.
Kardeşine ne güzel kaynaşırdınız ha. Bak üstelik bu sefer böyle şakacıktan da değil. Doya doya birbirinize sarılırdınız.
Joker kırk iki tamam kankam Aydınlar. Arkadaşlar bir takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. sekiz yüz takipçi son on dokuz takipçi.
Cesarete bak. Senin kabul Yok.
Aydın'ı ver Joker, Aydın'ı ver tamam.
Niye ki? Ömer senin kardeşin değil miymiş? Değil. Kardeşim falan değil o benim. Hı hı. Oldu. Bir daha böyle bir şey duymayacağım. Hiç sen. Harika.
Buyur Mert.
Sıkıldık ama senin şu altrandan patrandan. Yeter.
Oyun sesini aç desin, açamam kanka oyun sesini şu an.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle be? Ee, yani. Kendi canı sıkılınca herkese bir atar bir surat. Hem niye bu kadar üzüldün ki kardeş olayına? Annen kabul etti, sana ne oluyor?
Go five. Loading. Geliyor gençler.
Aa, ama bak böyle evliyken olan gayrimeşru bir olaylar varsa anlarım.
Mert yayına sesin gelmiyor mu benim? Yayına sesim geliyor mu?
Ya ben çok üzüldüm biliyor musun?
<clears throat>
Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne kişi bu kadar şey yapamam ya.
Ulan malaysın ben.
Evet, bu üzücü.
Ben bilmiyorum Değiştirmeye ya. Bak bu kadar yayıncım onu bilmiyormuşuz.
Aldatıldığı halde kocasından ayrılamayan senin gibi bir dolu kadın var etrafta. Hayır merak ediyorum. Yani bu nasıl bir psikoloji? Aşağılık kompleksini benim üzerime gelerek mi yenmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun mesela? Merhaba, hoş geldiniz Nebahat Hanım. Sağ olun. Hah, işte sen busun. Mutluymuş gibi yapan, her şey iyiymiş gibi yapan, mış gibi yapan bir insansın sen sürekli.